Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere metalik kırmızı iple çok güzel bir abiye çanta tarifi paylaşacağım. Bakın şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Dikdörtgen bir taban hazırlayacağız. Parmak örgü tekniğiyle bakın çok güzel bir burslu çanta yapmış olacağız. Şöyle iç kısmını da açıp göstermek istiyorum. O kadar güzel oldu ki bakar mısınız? İçine astarı vesaire hiç gerek yok ama isterseniz sizler e, astarlı da e, yapabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. O kadar şık duruyor ki şöyle özellikle yakından ipliği göstermek istiyorum. Işığa tutulduğu zaman ışıl ışıl parlıyor. Dokusu da muhteşem oldu. Buna isterseniz direkt böyle elde kullanabilirsiniz. İsterseniz zincir, daha farklı aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz. Ama oldukça hareketli bir çalışma oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Video içerisinde çantamızın ölçüsünü, detaylı tarifini bulabilirsiniz. Umarım keyifle seyredersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Tarifimize geçelim. Örgüm için Atölye Gülen çantadan temin etmiş olduğum metalik kırmızı ipi kullanacağım. Örümü oldukça rahat. Hemen şöyle istiyorum ki markayı da sizlere göstereyim. Pelur Natura markası. Bu ipi temin edeceğiniz internet sitesinin linkini ve Atölye Gülen Çanta'nın Instagram hesabını aşağı açıklama kısmına linkini ekliyor olacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şöyle yumağı kenara alacağım. Burada bu çanta için bir tane yumak yeterli olacaktır. Benim çalışmış olduğum bursumun ölçüsü on beş santim. on beş santim için bir tane yumak yeterli. Hatta daha büyük burslar için de yine bir tane yumağın yeterli olacağını düşünüyorum. Bakın bu model bu iple gerçekten o kadar güzel durdu ki çok şık bir çanta oldu. Dikdörtgen bir taban üzerine modelimizi kuracağız. Bakın şahane görünüyor. İç kısmı da bu şekilde. Şimdi burada ben on beş santimlik bir burs kullandım ama sizler daha büyük bir burs kullanırsanız eğer başlangıç sayıları bana çok soruluyor. Bunu nasıl ayarlayacaksınız? Burada zincir sayısına bağlı kalmayın. Burada önemli olan çantayı bitirdiğiniz zaman, ben burada dikdörtgen bir taban hazırladım ama oval bir taban da yapabilirsiniz. Burada çantamızı biraz çukurlaştığında, bakın çantamızı tamamen bitirdiğimizde şu ağız kısmı bursu açtığımız zaman bakın çantanın içine rahat yerleşiyor olmalı. Rahat yerleşiyorsa çantamızın ölçüsü olmuş demektir. Bakın şöyle göstereceğim. İçine rahat oturuyorsa bakın bu şekilde çok boşluk kalmıyor. Çok bir bolluk da yok. Burada önemli olan bursunuzun e, santim olarak büyüklüğüne takılmayın. Kendi zincir sayınızı, başlangıç sayınızı belirleyebilirsiniz. Şimdi ben yine bütün sayıları sizlerle paylaşacağım. Burada önemli olan çantanızı bitirdiğinizde şu ağız kısmına bursunuz rahat e, oturuyorsa bu modelde e, ne çok gevşek ne çok bol olmalı. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu şekilde oturuyorsa e, bursa rahatlıkla çantanızı yerleştirebilirsiniz. Burada bakın on beş santimlik burs için ben yirmi beş zincirle başlayarak beş sıra dikdörtgen taban ördüm. Klasik dikdörtgen bir taban hazırladım. Ee, daha büyük bursu çantalar için de bu sayıyı beşer beşer artırabilirsiniz yapacağınız bursun büyüklüğüne göre. Ee, burada sadece zincir sayısı değil, sıra sayısı da artabilir. Burada önemli olan en son sırayı bitirdikten sonra birkaç sıra modeli örün. Modeli ördüğünüz zaman bütün bakın şu çerçeveyi bir ölçün santim olarak. Bursunuzu da açın. E, bursunuza yaklaşık e, mutlaka çanta birkaç e, birazcık daha büyük olmalı, bol olmalı. E, çok değil. E, yani oturacağını tahmin ediyorsanız o şekilde ayarlamalar da yapabilirsiniz. Çünkü sayı çok fazla soruluyor. Yani en basit mantıkla bu şekilde ifade edebilirim diye düşünüyorum. düşünüyorum. Aşırı bol olursa, e, yani örneğin çok aşırı değil ama birazcık bol oldu. Aralardan bu modelde eksiltmeler yapabilirsiniz. Belli olmayacaktır. Ya da birazcık dar oldu. Bursunuz oturmuyor. E, yani şöyle istiyor ki bir beş altı e, model artıralım, daha rahat otursun. O zaman da e, kenarlardan belli olmayacak şekilde aralardan serpiştirerek artışlar yapabilirsiniz. Çünkü bu modelde eksiltme ve artış yapıldığı zaman belli olmayacak bir örnek. Sık iğne için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sık iğne ile örneğin çantanız çok bol oldu. O zaman ne yapabilirsiniz? Çok bol bir çanta, bursunuz küçük geldi içine. Ee, burada pileler yapabilirsiniz. Tam orta kısmında, kenar kısmında pileler yapılarak da bursu oturtabilirsiniz. Bunu da özetle bu şekilde ifade etmiş olayım. Şimdi bakın çantamızı örmeye geçelim. Bu iple çalışırken tığ numaram üç buçuk milimdi. Şimdi sizlere modeli tarif ederken spagetti yarnın simli pamuklu makrome ipliğini kullanacağım. Daha rahat modeli tarif edebilmek için yine üç buçuk milim tığ kullanacağım. Şöyle başlayalım hemen. İçe zincirle başlangıç yapıyoruz. Şimdi daha küçük bir örnek tarif edeceğim. Burada sayıları sizlerle paylaştım. yirmi beş zincir çekiyoruz ve beş sıra artırarak dikdörtgen tabanımızı örüyoruz. Dikdörtgen tabanı örmeyi bilenler bu noktaya geçebilir ama yeni başlayanlar için detaylı göstermekte fayda var. Şimdi ilk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Ben yirmi beş tane olana kadar çektim. Şimdi bu kadar zincir çekmek bizim için yeterli olsun. Örgümüzü çeviriyoruz. Arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız bakın. Bu kısımları kullanıyoruz. Son zinciri bırakıyoruz. Hemen bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp sık iğne. Bu şekilde şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örerek devam edeceğiz. Bu modeli sadece bu metalik iple değil, kağıt iplerle, rafya iplerle, pamuk makrome iplerle, polyester makromelerle falan çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Farklı ve güzel olacağını düşünüyorum. Bakın son noktaya geldik. Son zincire batıyorum. Hemen bir tane sık iğnemi ördüm. Sonra kısa ipi şöyle ipin üzerinden atlatıyorum.
Burada aynı zincire geliyorum. Son zincire gelip aynı zincire ikinci sık iğnemi örüyorum. Sonra kısa ipi bakın bu tarafa geçiriyorum. Aynı zincire, son zincire tekrar batıp kısa ipi de tığ üzerinde tutarak bu noktadan ilmek çıkarıyorum ve sık iğne örüyorum. bir, iki, üç tane sık iğne ile dönüşümüzü sağladık ve sonra sıradaki gelen sık iğnenin dip kısmına batıyorum, yani zincirli noktaya. Bakın zincirler artık başak şeklinde görünüyor. Yine kısa ipi de bu noktada gizleyerek örmeye devam edeceğiz. Sık iğne. Her bir zincire bir tane sık iğne örerek devam ediyorum ta ki son zincire kadar. Kısa ipi yeteri kadar gizledik. Fazla kalan ipi de bu noktada kesebilirsiniz yeteri kadar gizledikten sonra. Şimdi son noktaya geldik bakın. Son zincirin olduğu kısımdayız. Burada başlarken bir tane sık iğne örmüştük. Şimdi aynı zincire batıp ikinci sık iğneyi örüyoruz. Aynı zincire batıp üçüncü sık iğneyi örüyoruz. Bakın aynı boşlukta bir, iki, üç tane sık iğne oldu. Şimdi ikinci sık iğne bizim son sık iğnemiz. Bunun yerini belirlemek için bir çengel iğne takacağız ki bitiş ve başlangıç kenarımızı rahatlıkla görmüş olalım. Buna hemen şöyle bir çengel iğne takıyoruz. Ve ilk gelen sık iğnenin tepesine üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç tane sık iğne. Şimdi her birine diğerlerine birer tane öreceğiz. Ta ki üçlünün olduğu köşe noktaya kadar. Şimdi her birine bir tane sık iğne örerek ilerleyelim. Üçlü sık iğneyi görene kadar. Şimdi üçlünün olduğu ilk sık iğneye geldik. bir, iki, üç tane sık iğne var aynı boşlukta. İlkine üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. İkincisine bir tane sık iğne. Üçüncüsüne üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Diğerlerine birer tane örerek köşe üçlünün olduğu sık iğneye kadar ilerliyoruz. Çok kolay bir taban bu. Örgü ilk kez başlayanlar bile eminim ki bunu çok rahatlıkla yapacaklardır. Şimdi bakın ikinci sık iğneyi çengelli iğne takmıştım. Çengelli iğne taktığım sık iğnenin bir önceki noktası, e, nokta sık iğne. Şimdi buraya üç tane batacağım sık iğne. Köşeyi oluşturacağız. bir, iki, üç. Son ördüğümüz ikinci sık iğnenin de tepesine bir tane sık iğne örüyorum. Bakın spiral şekilde devam ediyoruz. Hiçbir bağlantı yapmadan yine bu çantayı da spiral şekilde örerek ilerleyeceğiz. Hiçbir birleştirme noktamız olmayacak. Şimdi geliyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem bir, iki, üç tane sık iğneyi gördüğümüzde ikincisine her defasında üç tane sık iğne örerek dört köşede de aynı işlemi yaparak artırmalarımızı uygulayacağız. Şimdi geliyorum üçlünün ilkine bir tane, ikincisine üç tane. bir, iki, üç. Diğerine bir tane. Şimdi birer tane örüyorum. Ta ki üçlüyü görene kadar her birine bir tane. Bu kısımları birazcık hızlı geçiyorum. Eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın üçlünün olduğu noktadayım. İlkine bir tane, üçlünün ikincisine üç tane. Hemen ilkine bir sık iğne ördüm. İkincisine bir, iki, üç. Diğerine bir tane, bir diğerine bir tane. bir, iki, üçlünün olduğu sık iğne. Bakın üç tane sık iğne var. İkincisine üç tane sık iğne öreceğiz. Hemen ilkine bir tane. İkinci sık iğneyi gördüğümde üç tane. bir, iki, üç. Hemen diğerlerine bir tane örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sadece üçlü sık iğnenin ikincisine her defasında üç tane sık iğne örerek bu şekilde dört köşede artışları yaparak dikdörtgen muntazam güzel bir taban elde etmiş oluyoruz. Şimdi üçlünün ilkine bir tane, ikincisine üç tane. bir, iki, üç, diğerleri bir tane. Bakın sıra sonuna geldik. Şimdi sürekli aynı işlemi yaparak ben toplamda ilk sırayla beraber burada bakın bir, iki, üç sıra ördük. Ee, buradaki çantamdaysa beş sıra örerek tabanı hazırladım. Çantamızın bir kez daha ölçülerini tekrarlayalım. Tabanımızın boyu bakın yirmi beş zincirle başlayarak beş sıra artırarak dikdörtgen tabanımı boyunu yirmi santim, e, eni de yedi santim oldu. yirmiye yedi santim ölçü elde, elde ettim. E, sonra model kısmından sonra duvar kısmına kadar olan noktada on sekiz santim oldu bakın. Çantamızın duvar boyu da on sekiz santim oldu. Sizler çantayı daha derin de yapabilirsiniz. Şimdi bu sıradan sonra ne yapacağız? Tabanı yeteri kadar artırdık. İstediğimiz ölçüyü elde ettik. Şimdi bir sıra tamamen sık iğne öreceğiz bakın. Artışlar yapmadan. Şimdi bakın bütün bir çantayı spiral örüyoruz. Hiçbir birleştirme noktası yok. Sadece şu çengel iğnenin olduğu nokta bitiş ve başlangıcımızın olduğu noktayı gösteriyor. Burada zaten sık iğneleri takip ettiğimiz zaman da e, mesafeden zaten anlıyoruz nerede bittik, nerede başladık. Şimdi burada artış yapmıyorum artık. beş sıra ördükten sonra altıncı sırada ben çantamın her bir sık iğne noktasına bir tane sık iğne ördüm. Köşedeki üçlüleri de her birine bir tane batarak sık iğne ile böyle bir çerçeve yaptım. Ki modelleri daha rahat. Bakın oturtalım. Her birine bir tane sık iğne örerek geçiyorum. Şimdi hemen istiyorum ki hızlı bir şekilde sizlere de modeli tarif edeyim. Çok çok keyifli bir model. Bu çantayı bir günde çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Çok büyük bir çanta değil. Abiye çantası zaten.
Ee, yani abiye çantası olduğu için bence çok e, yani büyük burslar e, kullanılmamalı ama daha büyük sevenler için de tabii ki büyük burslarla da yapabilirsiniz. Bakın şimdi sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnemiz bu. Tepe boşluğundan baktığımızda son sık iğne noktası burası. Buraya da bir tane sık iğne örüyorum. Ve bakın sık iğne ile çantamın kenarı bir sıra böyle çerçeve yapmış oldum. Şimdi artık modele geçiyorum. Modeli içinde parmağımızı kullanacağız bakın. İpi bu şekilde tutuyorum. Bakın tamamen sık iğneden oluşuyor model. Sadece sık iğneleri örerken bir miktar uzatıp o şekilde sık iğne öreceğiz. Şimdi son sık iğneye battıktan sonra model spiral devam ediyor demiştim. İpi bakın şu şekilde tutuyorum. Eliniz alışıyor, sürekli aynı mesafede tutuyorsunuz. Bakın bu şekilde ipi katladım parmağımda. Sonra sıradaki gelen sık iğneye bakın şu şekilde. Sıradaki gelen sık iğneye batıyorum. İpi bırakmıyorum. Yumaktan gelen ipi tığımın ucuna aldım. Doluyorum tekrar. Bakın buradaki noktayı hiç bırakmadım. İki ilmeği kapatıyorum. Sık iğne ördükten sonra bu ipi bırakıyorum. Sonra sık iğneden sonra tekrar ipi aynı şekilde parmağımda tutup getiriyorum belli bir ölçüde. Buna zaten alışıyorsunuz. Bakın sıradaki boşluk burası. İpi hemen alıp geliyorum. Sıradaki boşluğa bakın bu şekilde batıyorum. İlmek çıkardım. İki ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Sık iğne ördükten sonra ipi bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde bakın ipi tutuyorum. Sıradaki sık iğne boşluğuna batıp sık iğne örüyorum. Sık iğne ördükten sonra ipi bırakıyorum. Tekrar ipimi aynı şekilde tutuyorum ve sık iğne örüyorum. Sık iğneden sonra bırakıyorum. Aynı şekilde ipimi tutup sıradaki sık iğneye sık iğne örüyorum. Bakın eliniz alışıyor. O kadar hızlı yapıyorsunuz ki inanılmaz keyifli ilerliyor. Bakın çantanın en en keyifli kısmı. İpi şöyle alıyorsunuz. Yeteri kadar uzatıp sıradaki sık iğne noktasına sık iğne örüyorsunuz. İpi tutup bakın bu şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Bakın bu iple de gerçekten çok güzel durdu. Şimdi tamamen parmak örgü yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. Bu sırada yaptığımız işlemi hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın sıramızın sonuna yaklaştık. İstiyorum ki bu noktaları birlikte bitirelim. Ben henüz dışına çevirmedim bakın örgüyü. Bu şekilde. Şöyle açalım. Son sık iğne noktası burası. Bakın bu noktayı da yine ipimi uzatıp sık iğnemi örüyorum. Sıram bitti. Bakın modeli şöyle çantayı çevirelim tabanı. Bakın bu şekilde kurduk. Şimdi bir sıra parmak örgü yaptıktan sonra sıradaki gelen sık iğne, bakın şurası ilk başladığımız nokta. Sıradaki gelen sık iğneyi yine spiral şekilde birer tane sık iğne örüyorum. Parmak örgüden sonra bir tane sık iğne ile bu noktaları aslında sabitlemiş oluyoruz bakın. Parmak örgü açılmasın diye. Bu şekilde sık iğne ile Sabitliyorum. Her bir sık iğneni yine tepe boşluğuna batarak, bir de bu şekilde yaptığımız zaman aralığı çok güzel oldu. Belki her sırada parmak örgü yapsak çok aşırı sık olacak. Hatta bu sık iğneyi iki sıra dahi yapabilirsiniz. Eğer biraz daha seyrek isterseniz bu parmak örgüleri daha seyrek isterseniz iki sıra sık iğne de örebilirsiniz. Ama ben bir sıra sık iğne benim için yeterli oldu. Yani e, benim için güzel bir görüntü. Dediğim gibi daha seyrek isterseniz eğer sık iğneleri iki sırada yapabilirsiniz. Ama gerçekten bu görüntü, e, bu model e, bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi bir sıra tamamen sık iğne örerek sıra sonuna kadar gelelim. Bakın çengelli iğnemizin olduğu noktaya kadar. Şimdi sık iğnelerimizi örerek sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi bakın burada sıramızın sonuna geldik. Şimdi son batacağım nokta burası. Son sık iğnemi de örüyorum. Şimdi artık modele başlıyorum. Bakın yine yaptığım işlemin birebir aynısı. Parmak örgüyü burada bir birebir aynı şekilde uygulayacağız. Bakın parmak örgüden sonra bir sıra sık iğne yaptık. Bir sıra sık iğneden sonra tekrar parmak örgüye başlıyoruz. Spiral şekilde ördüğümüzü belirtmiştim. Bakın ipimizi uzatıp hemen sık iğne. Bu şekilde devam edecek örgümüz. İpi uzatıyorum ve sıradaki sık iğne noktasına bu şekilde batıp sık iğne. İpimi uzatıyorum. Sıradaki sık iğne noktasına bakın bu şekilde batarak ikinci sıra e, parmak örgüye geçmiş oldum. Yine sıra sonuna kadar parmak örgü yapıp parmak örgüden sonra bir sıra sık iğne örüp tekrar parmak örgü. Bir sıra parmak örgü, bir sıra sadece sık iğne şeklinde ilerleyeceğiz. Yine parmak örgüyü de yaparken sadece sık iğne uyguluyoruz. İpimizi uzatarak bakın bu şekilde ipi uzatıp sıradaki sık iğne noktasına batarak bakın bu iple de şöyle bir miktar göstermek istiyorum duruşunu. Bunda da gerçekten çok güzel oldu. Bakın simli pamuk makrome iple de çok güzel bir görüntü oldu. E, bu şekilde çantamızı istediğimiz derinliğe gelene kadar e, büyütmüş olacağız. İstiyorum ki hemen e, bu çantada bu iple nasıl örülüyor bunu sizlere göstereyim. Şimdi çantamızı ördük. Sayıları santim olarak hem e, sayı olarak santim olarak da sizlerle paylaştım. Şimdi dikdörtgen bir taban olduğu için bakın bitiş noktamız şu kenar kısımda. Burada e, çantanın önemli olan tabana göre tam sivri uç kenar kısımlarını bulmamız gerekiyor. Bakın şurada ben bir miktar bıraktım. Parmak örgü yaptığım sıradayım. İstiyorum ki bu iple nasıl örüyorum bunu da göstereyim. Şimdi parmak örgü sırasındayım. Bakın ipimi uzatıyorum. Yine sık iğne örüyorum. Uzatıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde köşeye geldiğimde bakın şöyle bunu ayarlıyorum. Köşeye geldikten sonra sık iğne öreceğim sıraya geldim. Parmak örgüm bitti. Sıradaki noktaya batıp sık iğne. Bakın bu iple de örüm oldukça kolay. Kağıt ipten daha kolay örülüyor.
Onu da belirtmekte fayda var. Bakın şimdi bir sıra tamamen sık iğne öreceğim. Sık iğnemi e, burada sıra sonuna kadar geleceğim. Bir sıra sık iğne ördükten sonra mutlaka e, bu kenar kısımlarını belirleyerek artık e, bursumuzu sarıp e, bursumuzu çantamıza yerleştirmeye geçeceğiz. Bakın burada bir sıra sık iğne ördük parmak örgüden sonra şimdi tam köşe noktaya geldim. Burada şimdi ne yapıyorum? Tabana göre şöyle çantamın ağız kısmını mutlaka şöyle iyice belirgin hale getirmek için bakın bu şekilde katlıyorum. Tam sivri kısmına, şu köşeye gelen noktaya bir çengelli iğne takacağım. Burada çengelli iğne ile bu noktayı belirlemek önemli. Bakın burada hemen şu kenar kısmı bitiş yaptığım noktaya da çengelli iğnemi takıp burada tam kenar kısımlarını belirgin hale getirdim. Bu tam köşe noktaları belirgin hale getirmezsek eğer bursu yerleştirdiğimizde kaymalar yaşayabiliriz. Bunu da belirtmekte fayda var. Bakın köşe e, sivri uç kısımları belirgin hale getirdim. Şimdi bu parçayı şöyle kenara alıyorum. Burada bursu sarmaya geçeceğiz. Bursu sarmak için de bir miktar yumağımızdan ipimizi şöyle dört parmak yapıyorum. Ve ipimi şöyle önce uzunca saracağım. Yetecek kadar bir miktar bu şekilde. Bu şekilde sardıktan sonra bunu bir bütün haline getiriyorum. Şöyle sonra hemen buradaki uç kısmından tekrar sarmaya devam ediyorum. Bir miktar saracağız çünkü bursu kaplamamız gerekiyor. Bunun için fazla fazla ipinizi sarın, eksik kalmasın. Eksik kalırsa tekrardan bağlantı yapmak gerekebilir. Bu da işi zor, zorlaştıracaktır. Bu yüzden mutlaka bu ipi fazla fazla sarın. E, artan ipi sonradan rahatlıkla kullanırsınız. Ziyan olmaz yani. Şimdi bu şekilde iyice fazla fazla iplerimizi saralım. Bakın burada ipimi fazla fazla sardım. Şöyle hemen bir miktar kesiyorum. Ve hemen bursumu açıp şu noktadan bağlıyorum. Bu kısımdaki ipi de birazcık uzun bırakacağım. Sonra diğer uçu, uç kısmı birleştirirken bu kısa ipi de yine kullanırız. Şöyle bakın bir iki kere düğüm atarak önce ipimi buraya sabitliyorum. İpi sabitledikten sonra bakın ipi sarmaya başlıyorum. Şöyle iç kısımdan geçiriyorum. Buradaki metal kısımlar belli olmayacak şekilde bursu sarıyorum.
Şimdi bakın burada e, tamamen bursu bu şekilde sararak metal kısım belli olmayacak şekilde bu noktadan başladık. Sarmaya devam edeceğiz. Buradan da geçiş yapıp diğer kanada sarmaya devam ederek burada bitişimizi yapacağız. Hemen bitişi sonra da çantaya monte edişimizi sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi bakın burada tamamen sararak bitirdik. Şimdi şu kısımda hemen iplerimizi bağlayacağız. Şöyle arka tarafa geçiriyorum. Bursun dış kısmına şuradan bir kez daha dolayalım. Buradaki kısa iple yumaktaki ipi bağlıyorum. Şöyle bir, iki kez bağlayacağım. Sonra uzunca kalan ipleri de sonra çantanın örgü kısmında gizlemiş olacağım. Burada şöyle bir miktar uzun bırakalım. Bakın bu şekilde kapladık. Bursumuz bu şekilde görünüyor. Şimdi artık bunu çantamıza sabitleyeceğiz. Şöyle kenar kısımlarını belirlemiştik. Açıyorum bursumuzu. Burada uzun bıraktığımız ipimiz vardı. Tam şu kenar kısma gelecek, bakın bu vidalı noktalar. Şu pembe çengelli iğne, iğnelerimizin olduğu noktalara denk gelecek. Hemen burada monte etmek için de şöyle bir etamin iğnesi kullanacağız. Uzunca kestiğimiz ipimizi başlangıçta iğnemize takıyorum. Taktıktan sonra bakın hemen şu köşeye denk geliyor. Burada çengelli iğnenin olduğu, bakın hemen şu dip kısımdayız. Buradan bir kaydırma yapacağım. Şu sık iğnenin içine kadar. Orada şöyle bir tane sık iğnelik boşluk bırakabiliriz. Bu arada parmak örgü takıldı. Hemen onu çıkaralım. Bakın burada geçirdim. Şimdi çengelli iğnenin olduğu noktadayım. Bakın hemen şu kanattan başlıyorum. Önce ne yapıyorum? Buraya bursumu şöyle tutuyorum. İpi bursun üzerinden atlatıyorum. Sonra iğne yardımıyla sıradaki sık iğnenin içine batıp ipi buradan geçiriyorum. Bu şekilde monte edeceğiz. Bursu kapladığımız için her bir sık iğne noktasına bir kez batarak bu işlemi yapacağız. İpi atlatıyorum bursun üzerinden ve sıradaki sık iğne noktasına batıyorum ve ipi buradan geçirerek örgüyü bursa sabitlemiş oluyorum. Sonra ipi tekrar bursun üzerinden atlatıyorum. Sıradaki sık iğne noktasına batıp İğne yardımıyla ipi buradan geçiriyorum ve sabitledim. Tekrar ipi bursun üzerinden atlatarak alttan sıradaki sık iğne noktasına batıp ipi buradan geçiriyorum. Bu şekilde şimdi bu sarma yöntemiyle sıradaki sık iğne noktasına batıp bakın böyle bursumuzu monte edeceğiz. Burada dikkat edeceğimiz nokta tam köşe kısımların vidalı noktalara denk gelmesi. Vida kısmında da bir iki tane boşluk sık iğne bırakabilirsiniz. Bakın bu şekilde yerleştirmiş olacağız. Şu şekilde buradan yerleştirip alt kısımdan yine aynı şekilde geçiş yapıp bu taraftan da aynı işlemi yaparak bitiş noktasında iplerimizi sabitleyip içeride gizleyerek e, bursu çantaya tamamen monte etmiş olacağız ve son olarak da çantamızın son halini sizlerle paylaşıyor olacağım. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.